Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Türkiye'de yeni Navtex ilan edildi. Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi on iki Ekim yani bugün araştırmalarına ve çalışmalarına başlıyor. yirmi iki Ekim'e kadar da devam edecek. Biz de sabah saatlerinde e, Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'ni görüntüledik. Sabah dokuz sularında Antalya Limanı'ndaydı ve dokuz sonrasında Antalya Limanı'ndan hareket etti. Peki bu çalışmalar nerede yapılacak? Ondan bahsedelim. Meis Adası'nın güneyinde yapılacak. Şu anda Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'nin e, Akdeniz açıklarında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Oruç Reis gemisinin e, bu çalışmalarına Ataman ve Cengizhan isimli gemilerde çalışmalarını birlikte sürdürecek. Tabii kısa süre önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de Oruç Reis'in hareketini sosyal, mesa- e, sosyal medya hesabından duyurdu. Oruç Reis gemimiz Akdeniz'in röntgenini çekmek için demir aldı. Araştırmaya, kazmaya ve haklarımızı korumaya devam edeceğiz. Varsa mutlaka bulacağız dedi. Oruç Reis gemisi tabii bir önceki görevine on Ağustos'ta çıkmıştı. Bir ay Doğu Akdeniz'de kalarak e, üç bin beş yüz kilometre karelik araç, e, alanda araştırma yaptı. on iki Eylül'de ise Antalya Limanı'na e, demir attı. İşte yeni açıklanan Navtex'le, ilan edilen Navtex'le on iki Ekim yani bugün yeni araştırmalarına, çalışmalarına başlıyor. yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Çalışmaların detayından biraz bahsetmek istiyorum. Doku, e, gemi sekiz bin metre derinliğine ve on beş bin metre derinliğine kadar inebilecek ve buralarda üç boyutlu, iki boyutlu e, sismik operasyonlar yapabilecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.